Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızılı ekibe gönül veren kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isterim kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Az geliyorsunuz arkadaşlar. Ara transfer dönemi bitti, bitiyor artık. Saatler kaldı derken ve peşi sıra gelen transferler olmuştu. Şimdi Galatasaray yorumlarken ne kadar haklı olduğumu görmüş oluyorum ama şu abonelik kısmında sınıfta kalıyoruz. Çünkü abone sayımızı 40 bine çıkarmak istiyoruz. 36 binlerden gidiyoruz ve üçer beşer gelişler oluyor. Bu durumda bir ilerleme kaydedemiyoruz. Haliyle o sağ alt köşedeki tuşu tıklamanıza ihtiyacımız olduğunu üstüne vurgu yapa yapa hatırlatıyorum. Kış transfer dönemine girildiğinde Cibom'la ilgili son gün transferlerini bekleyin demiştim. Öyle de oldu. Hangi futbolcular üzerine yoğunlaştıysak o futbolcuların da geldiğini gördük. Özellikle gidecek olduğu çok isimler olduğunu fakat bu havuzun içinde var olan isimlerden birilerinin geleceğinden söz etmiştik. Çünkü aynı anda gidip de transfer edemediği, ikna edemediği, pahalı bulduğu isimler de söz konusu olmuştu. Bazı arkadaşlarımızın şöyle yorumları var. Hedef Paris ama gerçekler Somali gibilerinden. Bunu niye söylüyorlar? Çünkü Mikautadze ve Skriniar transferleri gündemdeyken Galatasaray bir anda Lemina'yı ve diğer isimleri indirdi. İndirmeye de devam ediyor. Yani bazı transferlerden rahatsızlık duyan Galatasaraylılar var. Çıta yüksekteydi. Bir anda sanki aşağılara doğru gelmiş durumda. Özellikle Erden Timur'u ananların sayısı gittikçe artmaya başladı. Şartlar böyle gerekiyordu. Böyle oldu diyelim. Kış transfer dönemi zor geçer ki bunu bilen biliyor. Ama bu demek değildir ki illa transfer yapacaksınız. Evet, Galatasaray'ın eksikleri vardı. Ligdeki puan farkı 6 ve şampiyonluğa doğru gidiyor. Çeşitli nedenlerden dolayı rotasyonda kullanabilecek olduğu futbolcu yetersizliği vardı. Bu yetersizliği ortadan kaldırabilmek adına transfere soyuldu ve yapacak olduğu transfer miktarından da bahsetmiştik ve başardı. Evet, mutlu etmedi ama başardı. Umarım gelen futbolcuların performansı taraftarları mutlu ederek yönetiminde haklı çıkarır. Beklenti halindeyiz. Galatasaray şampiyonluk için mücadele ederken ezeli rakip Fenerbahçe'nin peşi sıra yapmış olduğu transferlerle birlikte yani kaynayan kazan haline gelmişti. O kazandaki fokurdamaları da dindiren Fenerbahçe oldu. Kendi bünyesi için bunu söylüyorum ve şampiyonluğu kapabilmek adına paracıklara kıydı ama Galatasaray da paraya kıydı. Öyle böyle transferler yapmadı. Bir mukayese yapacağım. İhtiyaç mıydı? Evet, ihtiyaçtı ama doğru isimler mi? İşte bu tartışılır. Şu an için tartışılır. Ha, Mikautadze ve Pavlovic gelmiş olsaydı tartışmaya gerek kalmayacaktı.
Fakat Lemina hakkında olumlu düşünüyorum. Diğer futbolcular hakkında da olumlu düşünüyorum. Görev adamları olduklarını düşünüyorum. Ama Mikautadze transferi çok daha farklı boyutlara taşırdı. Yani bazen evdeki hesap çarşıya uymuyor. Galatasaray da bunu yaptı ve geçelim Adana Demirspor maçına. İki transfer haberimiz olacak. Birini zaten duydunuz arkadaşlar. Bir gelişme daha var. O gelişmenin son detaylarını sizlere aktaracağım. Yani eli kulağında oldu olacak olan bir transfer. Adana Demirspor maçında Akdeniz ekibinin şov yaptığını düşünenler var. Yani Galatasaray'ın lehine verilen penaltının doğru olmadığını düşünenler de var. Ve benim akıl hocam diyeceğim hakem arkadaşımızın yorumu da bu yönde. Mertens ayağını attı, rakip ayağını koydu ve profesyonel futbolcu ki tecrübeli penaltıyı aldırttı. Aslında doğru karar penaltı değildi. Sarı kartla da Mertens'i cezalandırmalıydı. Bana söylenen bu yönde. Şimdi hakemlerin olaya bakış açısı farklıdır. Yabancı var hakem isteyenler vardı. O da geldi ve penaltı olduğuna hükmettiler. Yani yabancı varken de Türk hakemleri eleştiriyorduk. Yani adalet diye, yabancı da gelsin diye ben de bunu destekleyenlerden biriydim ama gördüğünüz üzere yabancı hakem de tartışılır hale geldi. Yani Türkiye'ye geldiler, Türk gibi oldular. Böyle hissetmeye başladılar. Burada şu sorulabilir. Adana Demirspor niye penaltıdan değil de 18 dakika sonrasında sahadan çekildi? Böyle bir karar aldı ki başkanların da ifadesi Türk futbolunun rezilliğini ifade etmek için sahadan çekildik. Yani dikkat çekmek için yaptıklarını ifade ettiler. Olayı Galatasaray'a bağlamıyorlar. Aslında Türk futbolu en feci sezonunu geride kalan sezon yaşamıştı. Hakem dövülmeleri, bilmem yabancı hakemlerin gelmeleri, kartlar, cezalar, şunlar bunlar derken yani burada niye Beşiktaş, niye diğer takımlar maçlarında değil de Galatasaray maçında yaptığını da sorabilirsiniz. Evet, yanlış bir karar olabilir ama sahadan çekilme kararı ağır bir karardı. Ya kendilerine güvenemediler ki 30 dakika sabredebildiler ya da gerçekten başkanlarının dediği gibi dikkat çekmek için ve Galatasaray maçının da önemli olduğunu, hani hep diyorum ya, taraftar kitlesi Türkiye sınırlarına sığdırılamayacak büyüklükte olan Galatasaray diye başlıyordum cümlelerime. Onlar da bunu fark etmiş olsalar gerek ki bu karşılaşmada yapma ihtiyacı duydular. Ben 40 yıldır futbol takip ediyorum ve düzelen şeylerin olduğunu görmedim. Yani bu tepkiler devam edecektir. Ama burada anlatmak istediğim Galatasaray maçında yapması, VAR hakemin yabancı olmasına rağmen hala düdüklerini aynı şekilde çalması ve Firmino arkadaşlar Cardiff tarafından Galatasaray'a sezon sonuna kadar getirilmesi için önerilen isim oldu. Transfer kolay olacak çünkü Erihli yabancı sınırlamasından dolayı Firmino'ya lisans çıkaramadı. Şimdi Gadi diyor ki ben getiririm. Tabii ki getirir çünkü iyi rakam kazanacak. Galatasaray'ın ihtiyacı var mı? Bu sorulabilir. Sadece böyle bir görüş alışverişi yapıldı. Arap kulübü oyuncuya lisans çıkarmadı. Evet, futbol adına karizmatik olan isimden bahsediyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bunu da sormak istiyorum. Diğer taraftan Frankowski arkadaşlar. Dün de bahsetmiştim. Transferin bittiğinden de söz etmiştim. Ayrıntıların kaldığından bahsetmiştim ki gerçekleşti. Ya o da artık Galatasaraylı. Hızlı, kuvvetli bir futbolcu. Geri gelmeyecek olan da futbolcu. Bunu da belirteyim çünkü yaşı 29. 29 yaşındaki futbolcuya yatırım yaptığınız zaman şöyle 2-3 sezon sonra 31-32'lerine geleceğinden ötürü yarar sağladığınız takdirde fiyatı tartışılmaz. Sağlamadığınız takdirde ekonomik anlamda geri dönüşü olmayacak olan futbolcu. Şimdi Lens'ten gelen futbolcu için güzel bir transfer diyebilir miyiz? Tabii ki diyebiliriz. Orta sahanın sağında oynuyor ve gelmek için de gemileri yakmıştı. Hatta son karşılaşmasında Galatasaray'a transfer olacağından ötürü forma giymemişti. Futbolcu kiralık artı zorunlu satın almayla transfer edildi. Zorunlu satın alma maddesi 7,5 milyon, 1 milyon euro da kiralama bedeli, totalde 8,5 milyon euroya mal oldu. Şimdi burada şu bilgileri de verelim arkadaşlar. Cuesta'ya 8, Francesco'ya 8 milyon euro verildi. Halbuki Galatasaray Torreira'yı 6,5 milyon euroya, Oliveira'yı 3,5 ve Icardi'yi 10 milyon euroya kadrosuna katmıştı. Bu ne demek oluyor? Devre arası transfer zordur. Bir kez daha görmüş olduk. Fakat Galatasaray devre arasına planlı girmedi gibi. Daha önce planlarını yapmıştı. Fakat hayata geçiremediğinden dolayı panik transferlerine evrildiğini düşünüyorum. Ve Gadi de Galatasaray'dan iyi kazanmaya başladı. Ve Firmino'yu da Galatasaray'a getirerek biraz daha kazanç çıkacağından söz edebiliriz. Zaten işi gereği bunu yapıyor ve Galatasaray'da da bir karşılığı olan isimden bahsediyorum. Bundan dolayı Firmino'yu Galatasaray'a getirebileceğini ifade etti. Ve bekleyip göreceğiz acaba bu transferde olur mu diye. Ve öte yandan Trabzonspor'un sol beki Eren Elmalı geri vites yapmıştı. Sonrasında Alanyaspor'un sol bekine gitmişti. Oyuncunun defansif yönü olmadığından, ofansif yönü daha iyi olduğundan bahsetmiştim. Yani Eren'le mukayese ettiğimiz zaman biri defansif, biri de ofansif sol bek olduğundan söz etmiştim ki yani Alanyaspor'la yeni sözleşme uzatan futbolcunun fiyatı 4'ten 6'ya çıktığından dolayı yine frene bastı ve masadan kalktı. Evren Eren Elmalı için Trabzonspor'la yeniden masaya oturacak ve bu kısa sürede olacak arkadaşlar. Çünkü olay bitmişti. Zaten Eren bavullarını hazırlamış. İstanbul'da ev bakmaya başlamış. Hazır halde gelecek olan futbolcuydu. Galatasaray masadan kalkınca transfer gerçekleşmemişti. Futbol böyle bir şeydir. Fakat sarı kırmızı ekip Eren için yeniden Trabzonspor'la masaya oturacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.